Selam, Hayriye Mutfağım kanalımda hayırlı bir cuma akşamı dileğiyle. Az malzemeyle nasıl bir mayonez yaparız? Bir yumurta sarısını aldım ve şimdi çırpacağım beyaz olana kadar. Malzemelerimiz bir yumurtanın sarısı ve çırpacakla da şu anda gördüğünüz gibi çırpıyorum. Hayriye Mutfağımda, kanalımda. Bir yumurta, üzüm sirkesi veya elma sirkesi de olabilir. Şu anda elma sirkesini, pardon, üzüm sirkesinden kullanıyorum. Arkadaşlar, sansür veya herhangi bir oynama düzeyinde çekilen işte pişmiş yumurtadan şöyle böyle mayonezi hep çiğ yumurtadan, ustalarımızda ve marketten aldıklarımızda çiğ yumurtanın sarısını ben tariflerimi güzel bir şekilde vermeye çalışıyorum. Kendi mayonezini yapıp tekrar da gösteriş olarak göstermelik yapan kanallardan beni izleyin, bana abone olun. Hayriye Mutfağım'ın kanalında. Gördüğünüz gibi az malzemeden bir yumurtadan üzüm sirkesini biraz daha ilave edip elma sirkesiyle de olur. Şu anda yağımızı beyaz bir kıvama gelene kadar ve sarı. Evet, köpürdü ve beyazımsı bir kıvam aldı. Şimdi yağını ekleyeceğiz ve ekleyip çırpacağız. Yani fazla koyunca arkadaşlar oranına göre. Şimdi yağını koyduk, tekrar çırpacağız. Beyaz bir köpük aldı. Hayriye Mutfağımda, kanalımda. Bu köpüğün üzerine de böyle köpük olmasını, doğallığını ve görmenizi istiyorum. Hayriye Mutfağımdan kanalımda beyaz bir köpük kaldı şu anda.
Biraz daha güneş gitti. Biraz daha şey. Şimdi yavaş yavaş beyazını koyuyoruz arkadaş. En sona arkadaşlar Hayriye Mutfağımda beyazı ekliyoruz. Vaktim olmadığı için yemeğimin köftenin yanına taze taze biraz daha, yani 2 tane yumurtayla da 3 yumurtayla da yapabildim. Küçük bir kavanoza koydum. Bu kadarlık. Kıvamını şimdi sizinle yine çırpıp bir daha paylaşacağım. Çırpacağım ve kavanoza koyup sizinle Bismillahirrahmanirrahim. Kavanoza koyacağım. Sesi ne kadar açık radyomun bilemeyeceğim ama
Birliği'nden Birleşmiş Milletler Genel Guterres'le görüşecek. Görüşme ve temasların ardından
az malzeme. Hani böyle bir mayonez.
Hayal diye düşünürsen biten bir aşkı, ne hasreti olur ne de acısı. Akmadan öyle durur kurur gözyaşı.
Harika tadı var arkadaşlar.
Sen de benim gibi avun sevgilim. Değişik yaşanan ne vardı bizde, kelimeler bile yetmedi işte. Başkaları vardı.
Buna istediğinizde mayoneze sirkeyi koyunca tuzu tadı ayarlanıyor zaten. Evet. Hardal herhangi bir şeyde. Evet, mayonezim böyle küçük bir kavanoza koyacağım.
O yanlış neydi ki?
Halledemedik. Çılgınca başladık, sakin bitirdik. Yine de çok güzeldi.
Ben beyazını kullandığım için sarısını biraz daha koyulaşmasını istediğim için sarısını da mayonezim bu kadar. Şu anda kavanoza dolduracağım arkadaşlar. Değerli takipçilerim. Taze bir mayonez mis gibi.
Sakın evlenmeyin diyen insan modellerinden başladık konuşmaya ama konu düğün fotoğraflarına kadar geldi. Bence yeteri kadar enteresan bir konu da bu.
Bir arkadaşım bana sakın evlenme, aklın varsa evlenme dedi. Ben de dedim ki mutlaka evlenmem lazım sana bakacak olursan. Neden dedi. E dedim sen bizim aklında bir adamsın diye biliyorum ben seni. Sen 4 kere evlendin. 4 kere evlendiğine göre demek ki bu işte bir keramet var ve ben kesin evleneceğim.
İnşallah Hakan.
İnşallah.
İnşallah. Örnek al.
Evet. Sürekli eski daha iyiydi demek istemiyorum ama eskiden düğün fotoğrafları daha iyiydi sanki, en azından komikti. Şimdikileri pek bilemiyoruz. Mesela 90'larda halam evlendiğinde fotoğrafçı sınırları zorlayan bir iş yapmıştı. O yıllarda şimdiki gibi bilgisayarda yapılan montajlar da yok. Daha ilkel yöntemlerle fotoğraflar üzerinde oynanıyor. Şimdi Semra halam gelinlikle oturuyor. Onda nedense bir şelale var. Semra halamın elinde Alaaddin'in lambası var. Burhan eniştem damatlıkla lambanın içinden çıkmış, kolları bağlı böyle cin gibi duruyor.
Anlamsız bir kompozisyon ama yine de emek verilmiş. Benim bir arkadaşım düğün fotoğrafını eşiyle çok yaptırdı. Böyle bayağı araba yarışı yapmış gibi geldi yaptı.
Eski arkadaşlarının fotoğraflarında çiftler böyle
Aa, evet. O zaman hani düğünü, bayır düğünü gibi konseptler de yoktu. Böyle belediye düğün salonu vardı. Böyle dümdüz.
Evet, bir tane daha sarı
Sünger üstü sularla oluşan pastaları yersin. İşte asit kaçmış içecek yemeyin hiçbiri sağlıklı değil.
olduğunu düşünerek üzerine üzeri doldurmak istemiyorum. Biraz da videom uzatma. Güzel bir sonucun çıkması.
Benim ortalama işte 107'ye çıkardı Hakan'cığım.
Mayonez biraz daha koyu olması için köpüklü oldu ve
Çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum ben seni.
Bir yaştan sonra insan artık gençleşiyor.
mayonezim tuttu ama biraz duru oldu Hayriye
O yüzden biliyor.
Hala.
Mutfağım kanalında. Şöyle sarısını da ilave edelim. Evet. Kısa bir video olsun istedim çünkü videom kısa değerli takipçilerim. Şimdi bir kavanoza koyacağız. Kavanozun aldığı kadar. Diğerinde kalan da Videom düştü ve kameram düştü. <laughs> Pardon. Mayonezimiz güzel oldu ama <laughs> bir kaza ve kapanmadı. Tarifimi harika bir şey oldu arkadaşlar. İnanın bana, tadı da kendisi de bu mayonezi kim yemez ki? Evet. Güzel bir makinede daha bir sıkıcılık vermesin diye sizinle harika bir mayonez oldu. Evet, ben bu mayonezi bayılı bayılı yerim ve çocuklarım da öyle. Bir alışkanlığı anneler çocuklarım da hitap eder gençlerimize. Şimdi buna koyacağız. Daha güzel kavanozlarımız var ama küçük olarak, boyut olarak ve bunu koyduktan sonra tekrar mayonezimin kıvamı bu Hayriye Mutfağımda koyulaştı ve tam da taze köftemizin, kızartma köftemizin kız köftesi yapacağım değerli takipçilerim salatayla. Mutfağımızda ek olarak vücut ısısı bugünlerde havanın ısısı düştü. İnsanların vücut ısısı bir gripler, hastalıklar biraz daha bir herkese geçmiş olsun diyoruz. Özellikle soğuk meyve suları veya soda tüketen gençlerimiz, çocuklarımız. Evet, harika oldu. İnanın bana. Şimdilik bu kadar yeter. Hayriye Mutfağımdan kanalımdan. Böylece dolaba koyacağız bunu. Dolapta durunca daha tutmasını sağlıyor. Zaten tuttu arkadaşlar. Kıvamını sizinle paylaştım. Tuttuğu için. Bakın. Bakın. Böyle damlayarak düşüyor az da olsa. Harika bir tarif. Denizli.
Sayfamı takip ederseniz bana abone olur, bir yorum ve bir abonelik, özellikle abone olup beni izlerseniz, takipte kalırsanız Hayriye Mutfağımdan, kanalımdan hoşça kalın, hayırlı seyirler. Ve bir hatam, kusurum olduysa ve inanın bana bunun çok sağlıklı olduğunu, ev yapımı hatamın kusurunda olduğunu Hayriye Mutfağımın ve her mutfağın isminde mutfaklara nefis diyorlar. İnanın bana benimki de tat ve güzel tat, nefis bir tarifle geldim arkadaşlar ve mayonez tarifin ve yanlış
Paket ve round kesim pırlantalar altının eşsiz zerafetiyle bir arada.
nasıl diyeyim, her sunumu gösterip yanlışlar da yapan var ve güzel gösterip paylaşanlar da var.
İki farklı kullanım seçeneğiyle Koçak Makrogold'u şimdi Koçak'ta keşfedin. Koçak.
Ustalarımıza ve bütün YouTube kanallarına saygı duyuyorum.
Reklam.
Hayriye Mutfağımdan hoşça kalın, hayırlı kalın. Beni izleyin ve İstanbul'dan bütün Türkiye, farklı ülkelere hoşça kalın, hayırlı kalın. Bizimle şöyle bir şey geçiştirerek bir şeyler yapmak insanları farklı yönlere, farklı bilgilere değil, doğru yönlendirip güzel paylaşımlarıma katılıyorsanız ve benimle olun, beni takip edin.
Reklamlar.
Hoşça kalın.
Yatırımın yolu Akbank'tan geçiyor.
Hayriye kanalımdan, mutfağımdan Güzel Tat Hayriye Kardeşlik kanalı diyorum.
Sen de Akbank Mobil'den hisse senedi hesabı aç, güncel piyasa verilerinden faydalanarak işlemlerini kolayca gerçekleştir, halka arzlara katıl.
Yani doğru olan her şeyi izleyelim, yanlış olanları ve lütfen yani çapraz geçelim.
Ak Yatırım tarafından hazırlanan model portföye ulaş, yatırımlarını mobilden yönet. Detaylar akbank.com'da.
Abone olanlardan, beni izleyenlerden ve ne kadar doğru olduğum ustaları da izleyip benim de yapımlarıma saygı duyarsanız beni mutlu edersiniz.
Şimdi vakit Gaziantep'te ticaret vakti. Açık hava konsepti alışveriş merkezi farklı büyüklükteki ofis ve dükkan seçenekleriyle burada sizi bekliyor.
Hayriye Mutfağımdan sağlıcakla bütün ev hanımları özellikle ve her nereden izliyorsanız bana abone olun.
Üstelik şimdi lansmana özel %30 peşinat ve 24 ay taksit imkanıyla.
Hayriye Mutfağımı izlerseniz abonelerim az gidiyor ama takipte kalırsanız sevinirim.
Teknoloji, konfor ve güvenliğin fazlası için Togg T10X sahibi olun. Anlaşmalı bankalardaki 700 bin TL krediye %0 faiz 12 ay vade veya %2,29 faiz 30 ay vade ayrıcalığı sizi bekliyor.
Çoğalırsa daha sevinirim, mutlu oluruz. Beraber kardeş kanalını izlerseniz teşekkür ederim.
Detaylar Trunar uygulamamızda.
Emeğe saygı diyoruz. Hoşça kalın, hayırlı kalın.
Rent-Go Filo, ticari ve binek araç seçenekleriyle ihtiyacınıza özel çözümlerle yanınızda.
Bu rengi görebiliyorsanız tuttuğunu ve izlediğiniz kadar. Şu anda minimal yaptık, küçük çalışma çünkü taze bir günlük iki günlük kullanmaya.
Rent-Go Filo, uzun dönem kiralamanın güvenilir adresi.
Diğer günlerde çok yaptığım zaman onu da paylaşacağım sizlerle.
İletişim için rentgofilo.com.
Özellikle hardallı seven sevmeyen var. Ben sade kullandım. Hatta içine ne isterseniz hardal, farklı şeyler de kullanabiliriz. Doğal, evimizde doğal yapmaya özen gösteriyoruz.
Yeni Opel Combo %0'dan başlayan faiz seçenekleri.
Hoşça kalın, hayırlı kalın Hayriye Mutfağımdan.